Renault Dacia arkadaşlar. Gösterge çalışmıyor. Mazot gösterge. Bakın şimdi açıyorum kontaktı. Her zaman yanıp duruyor böyle. Şimdi bakalım ne olabilir. Bu da şamandırayı söktük arkadaşlar. Şimdi bakalım ne var. Bu da arkadaşlar neden gösterge çalışmıyor. Bu da gördüğünüz gibi burası. Önce bir kaynak yaptılar. Burası ile burası yok. Şimdi bunu kaynatacağız bakalım. Ondan sonra deneyelim çalışacak mı çalışmayacak mı? Bu da böyle kaynattık arkadaşlar. Şimdi deneyeceğiz. Çalışacak mı çalışmayacak. Şimdi deneyeceğiz. Ne kadar?
0.
Şimdi kaldırıyorum ben orada. Ne gösteriyor?
Bir.
Ha?
Kalkıyor kalkıyor.
Kalkıyor mu?
Evet.
Full'e geldi mi?
Yok.
Şimdi?
Yok. Ah, geldi şimdi.
Full'e.
Evet.
Şimdi?
Full'de duruyor. İniyor aşağı. İndi.
Tamam, çalış.